Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapmış olduğumuz, yapacağımız faaliyet iki bin on üç Kia Rio Fancy aracımızın el freni hiçbir şekilde tutmuyor. Düz yolda dahi olsa ee, kesinlikle tutmuyor. Bunun da ayarını bu kolçak bölümünün bu arkasındaki bu parçayı arkadaşlar gördüğünüz üzere buralarda tırnakları var ve ayrıyeten iki bin on üç Kia Rio için şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şurada iki tane tornavida var. Bunların arkada olanı söktüğünüz zaman bu zaten buraya giriyor. Önce bu vidaları söküp daha sonrasında bunu da şu gör-, gördüğünüz üzere bu dişlerden bunlar tutamak biliyorsunuz. En alttan ben şöyle göstereyim. Şöyle bir bıçağı, malumunuz yemek bıçağı, herhangi bir ee, plastiğe de zarar vermemesi için bunu kullandım. Buradan aradan şöyle sokup bu şekilde geriye doğru çektim arkadaşlar. Devamında bu geliyor. Ama mutlaka ve mutlaka şu iki adet ee, tornavidayı, yıldız uçlu vidaları söküp sökmemiz gerekiyor. Çünkü şuradan görmüş olduğunuz üzere burası tutuyor. Direkt bunu sökmeden çekmeye kalkarsanız bu tırnakları kırarsınız. Kendinize ekstradan bir maliyet ve masraf çıkartmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar el freni ayarımız görmüş olduğunuz üzere bunu kaldırdıktan sonra şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz vida. Şu vida. İleride de bakın el freninin direktmen e, teli görünüyor. Şu da yanlara, şunlar da şu iki adet e, halat da, yani görüyorsunuz biri şu, biri de şu yan taraf. İki tane var. Biri sağ teker için, biri de sol teker için. Ee, anca bakmaya zamanım oldu. Bayağıdır tutmuyordu el freni. Ee, baktığımda da siz de göreceksiniz. Direktmen e, tel artık en ucuna dayanmış bir şekilde vidanın ucunda. Zaten direkt e, birazdan da sıktıktan sonra da e, aradaki farkı göreceğiz.
Neden bu kadar e, çok düşük bir şekilde e, geride olduğunu ben de anlamış değilim. Ya benden önceki aracı alan arkadaş e, hiç ayar yaptırmadı veyahut da herhangi bir ustaya götürmedi. Şimdi elimizde bir anahtar var. Bu tutacak diye umuyorum. on üç anahtar. on iki on üç. Bir bakalım şöyle bir tutacak mı? on üç tutmuyor arkadaşlar. on ikiye bakalım. Evet, on iki tuttu. Şimdi şuralardan elimi bir sokabilsem arkadaşlar. Bunu saat yönünde çevirirsek arkadaşlar, saat yönünde çevirdiğimizde bunu sıkmış oluyoruz. Yani herhangi bir ustaya gidip de hiçbir şekilde herhangi bir ücret vermiş olmuyoruz. Bunu gördüğünüz gibi şöyle, tabi biraz alan, çalışma alanı malumunuz dar olduğundan dolayı sizlerden özür diliyorum. Tabi bunu yaparken de arkadaşlar öncelikle söyleyeyim. El freni mutlaka ve mutlaka inik olacak. Çünkü el freni inik olmazsa arkadaşlar bunun herhangi bir ayarını yapamazsınız. Şöyle tutayım. Evet. Sıkı olduğundan dolayı yapamazsınız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar telimiz çok aşırı derecede gevşek olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde